Bize şimdi böyle bir şey gösterdi. Şuradaki parlağı ben çok beğendim. Evin diğer şu komşuya bakan yan tarafı. Elektrik kabloları gelmiş gördüğümüz kadarıyla.
Evet, o bekleme kabloları. Torpakların verimliliğine bakın, torpakların verimliliğine bakın. Köylü annesi de bakın çömelmiş burada hazırlıyor arkadaşlar, köylü annesi. Benim hiç hayrım kalmadı artık.
Evin çatısı gelmiş arkadaşlar.
9'a 4 metre bir havuz var. Şimdi burada yüzeceğiz şöyle şu şekilde. Yani normalde bunu söylemem ben ama.
Haftanın inşaat vlogu birinci günden hepinize merhabalar. Şimdi biz Yasin'le ön kapımızı seçmeye gidiyoruz. Ön kapımız normalde seçtiğimiz markada kahverengi bir cam çerçevesi seçtik.
Evet. Seçtik aslında bile.
Ancak biz ön kapımızı değişik bir şey istediğimizi belirttik mimarımıza. Mimarımız da bize seçenekler sundu.
Bakır.
Bu seçenekler içerisinden bakır fikri bizim çok hoşumuza gitti. Çünkü biraz Türkiye'yi anımsatıyor bana. Birazcık da görüntü olarak çok hoşuma gitti. Şimdi onun şekline ve tonuna karar vermeye gidiyoruz.
Aynen, kesinlikle hani bu son kararımız. Çünkü yakında kapı gelecek.
Evet.
Siparişleri de verilecek. O yüzden bugün
Mesela tüm cam gelecek, kapı bu firmaya gelecek. Bu firma kapıyı yeniden kaplayacak, buradan geri evimize takılacak. Yani biraz iki emek oluyor. Bu cam şirketinin yaptığı bir şirket değil, ekstra bir şirketle anlaşıp kapıyı kaplatıyoruz. Çok heyecanlıyım ben. Özel bir teknikle kaplıyorlar çünkü. O tekniği de sizlerle paylaşacağız birazdan. Şimdi de orada randevumuz var. Ve geldik. Şimdi randevu saatinde yetişebilmişizdir umarım. Yasin de orada bekliyor. Biz şüphe ediyoruz ki şu şekilde kapımızın bak malzemesi, hatta biraz yakınlaştırayım. Bak şu şekilde bir malzeme. Böyle içinde hafif turunculuk. Hatta ben birazcık daha turuncuya yakın istiyorum. Ve şu desende. Bu ama bu desende istiyorum. Bence sanki daha şık durur gibi bir his var içimde. Ama tabii emin de olamadım. Şimdi Yasin'e karar vereceğiz. Siz hangisini düşünüyorsunuz? Daha böyle şöyle göstereyim rengini. Bakın hatta flash açtım sizin için. Desem böyle bakın rengi. Ben bir tık daha kırmızı istiyorum. Bildiğiniz bakır rengi. Ama desen şu. Ya da bunu mu tercih edersiniz? Size bırakıyorum. Daha vaktimiz var. Siz hangisini tercih ederdiniz? Bize şimdi böyle bir şey gösterdi. Şuradaki parlağı ben çok beğendim. Bu mat, bu da mat. Dedik ki yani üzerine vernik yaparsak bu şekilde Görünüyor şöyle. Ben parlak beğendim şahsen. Siz ne düşünüyorsunuz? Mat mı? Zamanla rengi değişiyor, kahverengiye dönüyor ya da bu mu? Şimdi seçtik. Bu strüktür yani şekli bu ama rengi bu olacak.
Evet. Üstüne bu geliyor yani. Bakır geliyor da üzerine.
Yani bakırlı renk ama bu olacak. Kesinlikle bu. Ben beğendim.
Evet.
Üçünü bir de uzaktan göstereyim. Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Rengi kırmızı düşüneceksiniz ama.
Üstüne o bakır geliyor yani üstüne.
Şöyle. Okey. Diğer seçenekler de böyle düz olabilir. Şöyle düz.
Parlak ondan sonra.
Ya da şu. Ya da bu bizim seçtiğimiz ya da şu. Ama biz o da güzel Yasin.
Aslında o da güzel ha. Ja. Deze is ook wel mooi.
Bu da. Ama deze is Yasin mooier.
Ja.
Bu güzel.
Deze is toch mooier, ja.
Bu rustig, bu güzel.
Deze is mooier.
Hı hı.
Ga je dat opsteken?
Şöyle yaptık. Bu renk ama bu desen ama kapı kolu da bu renk.
Oké.
Yani şu renk, şu renk olacak.
Ik heb echt een lelijke hand. Ik ga het sms'en.
Ga dat
Ik
Bence çok güzel
inderdaad.
ga het sms'en. Is dat goed?
olacak.
Oh ja, tuurlijk.
Of ik ga het schrijven, of beter gaat u het schrijven. Wacht.
Kesinlikle içime sindi.
Bence de.
Bak ilk seçimde arşitekt mimarla geldiğimizde ben beğenmemiştim.
Kesinlikle. Yo, ben onu... Evet. Yo, ben de tam beğenmemiştim ama bu şu anki güzel.
O bana sakinlik veriyordu. Ben öyle sakin şeyleri sevmiyorum. Birazcık daha şöyle bende hoplamalı, zıplamalı, böyle bakıtmalı şeyler olmalı. Bu tam benim istediğim gibi oldu.
Evet.
Şimdi içime sindi işte. 10 Haziran 2025. İnşaatta bakalım bugün ne gibi bir değişiklik oldu. Buralar kapanmış. Bakın şurada merdivenle çıkamıyoruz. Çünkü üst katın betonu falan gelecek bence. Bir şeyler olacak. Ama vida da kapalı.
He, aynen.
Niye ki acaba? Neyse işte bir şeyler olmuş buralarda arkadaşlar.
Arka taraftan bakalım, belki görürüz bir şey.
Gelin bir de arkaya gidelim. Evin diğer şu komşuya bakan yan tarafı. Burada şöyle taşlar koyacağız bahçeye giden. Burası yeşillik olacak ama böyle böyle uzun uzun taşlar ve yürüyebilecek. Oradan da dışarıya çıkabilecek. Burası da zaten mutfağımız. Bayağı bir değişiklikler olmuş gibi. Niye bu kapandı ki? Şu üstü kapatmışlar. Buralara bir şey olacak. Neyse bir şeyler değişmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunun sebebini bilmiyorum. Şunlar nedir? Şöyle de toprak yığını halen duruyor. Şu an havuzun üstünden geçiyorum.
Bence şey ya, üst çatı gelecek ya.
Ne? Ha.
Çatıya ulaşmak için işçilerin bak orada onu hani çatı gelecek üzerine.
Ha? Ha? Çatıyı mı tutacak işçiler?
Onunla ilgili. Onunla ilgili bir şey ama.
<laughs>
Çünkü işte nasıl ulaşsın ya da oraya?
Diğer yüzü evimizin. Bu da bu komşumuza bakıyor. Burası komple cam bu arada. Çok güzel olacak ya. Şimdiden ortaya çıkmaya başladı. Şuralarda, şurada oturacağız. Bahçe mobilyamız şurada. Şurada ışıklandırma. Ay Yasin, ev ortaya çıkmaya başladı. Musa içeri girme, ne tehlikeli.
Sizinle baktıkça anlamaya başladık. Şu kısım yoktu bak. Şu kısım, şurası yoktu, şu yukarısı. Bugün var. Şuraya perdemiz olursa şu yanlara böyle perde gelsin istiyorum ben.
Sana.
11 Haziran bu haftanın ikinci inşaat günü. Şimdi bakalım bugün neler değişmiş arkadaşlar. Evet, balkonun burası gelmiş benim gördüğüm. Başka da şimdilik bir şey görmüyorum.
Şimdi yukarıya çıkamayacağız aynen zaten.
Yukarıya çıkamıyoruz. Yukarıda bir şeyler olmuş ama görüyorum buradan. Bak şurada da bir şey var.
Evet.
Şu.
Aynen. Çatısı için hazırlık yapılıyor bence.
Evet. Bunlar. Cuma günü de.
Yo, cuma pazartesine aktarılmış. Aynen. Ama bence yine bu hafta görürüz üstü kapalı.
Aa, okey. Şimdi gelin bakalım önden ne olmuş.
Gelmiş.
Elektrik kabloları gelmiş gördüğümüz kadarıyla.
Evet, o bekleme kablolar bu arada.
Hı hı.
Elektrikçi haftaya gelip başlayacak inşallah.
Daha yükselecek yer, yeri yükseltecekler. Bu da Hakan dayı.
Neydi?
Hakan dayının
He, Hakan dayının.
Dayı, teşekkür ederim.
Hı?
5 euro verdin.
<laughs> Duvar birleşim yerlerinde bakın böyle silikon gibi bir şey var, kapatılmış. Ne olduğunu anlayamadım. Şimdi bir de ön görüşten bakalım neler değişmiş.
Bak şu da gelmiş. Şurada aynen demirimiz gelmiş orada.
Bu yeni kolonlar arkadaşlar. Bu kolon tutuyor işte. Ben özel bir cam istedim. Çünkü şurada köşe yok camın. Böyle bitişimi başka. O bitişi istediğim için bunlar gelmek zorunda cam aralarına. Gördüğünüz gibi burada da balkonun kenarı gelmiş. Şurası balkon. Çok güzel olacak ya.
Dur bir.
Mükemmel. Musunuz? Seneye tam burada bir havuz. Şurada bir lounge set. İşte oturma grubu. Burası tertemiz. Domates, salatalık ne varsa ekeceğim.
Şuna bak, şu torpakların verimliliğine bak arkadaşlar.
Maydanoz, nane.
Torpakların verimliliğine bakın. Arkadaşlar ben köylünün dostuyum arkadaşlar. Yasin köylünün dostu, cimri gurbetçiyim ben. Buraya domates, torpak, her şey, salatalık, hıyar hepsini ekeceğim arkadaşlar. Hepsini ekeceğim buraya. <laughs> Dolduracağım. Millete de atacağım burada. Hepsini de atacağım arkadaşlar.
Bu komşumuz var ya, gerçekten bizden çok çekecek ikisi de <laughs> bence. Burada Yasin bir de yerlere müzik sistemi çaktırdı.
Evet.
Burada yani şu an nerede bilmiyorum.
Hepsini manyak ettireceğim.
Burada artık burada erik dalı.
Manyak ettireceğim hepsini. Kaçtıracağım. Buraya gelin satacak buraya arkadaşlar. Burayı parti yerine çevireceğim ben.
Yok ya, öyle de yapmayız. Biz iyi komşuyuz ha Yasin'le ben.
Evet şaka.
Şimdiki komşularımız bir gün bile şikayet etmedi. Musa sen de içeceksen iç şu bubble tea'yi.
Aynen. Bubble tea evet iç Musa, hadi şimdi iç. Musa, Musa, Musa.
Bekle mama ben This is my bubble tea.
Analysis hadi yapacak. Ne Türkçe konuşalım.
Türkçe.
Türkçe olmaz ya da koymayacağız.
OMG Bubble tea.
Tamam.
Ben bu içeceği çok seviyorum.
İngilizce de konuşabilir.
Hayır hayır, Türkçe konuşuyor ne güzel.
Evet.
Bu neyle geliyor biliyor musun?
Rich.
Richie.
Şey, pipet.
Pipet.
Pipet. Pipetle geliyor.
Köylü annesi de bakın çömelmiş burada. Hazırlıyor arkadaşlar köylü annesi.
Köylü.
Evet, Kore hemen kültürümüz değişti arkadaşlar.
Al. Aç. Bu çocuklar niye böyle?
Beypazarı'dan iyi aç oğlum bak, sakın yere düşür dökme onu bak, yavaş aç. Hani sen açsana döker onu bak.
Bekle dökerim.
Ama yapsın, alışması gerek.
Ha, döker hep gider o zaman boşa. Kaç para bunlar ya?
Tam onu aç. Hı.
Şimdi hızlıca döker, yanlış hepsi yere dökülecek.
Ben dur bekle.
Dök dök dök, korkma.
Gerçekten dökeceksin hepsini. Sonra babayla <laughs> dünya savaşı.
Evet, onları çöpleri yere alacağız tabii ki. Burası bizim torpaklarımız. İç bakalım oğlum nasıl pişmiş. Aylardır istiyor. Söyle bakalım nasıl oğlum? Evet, Musa'ya burada Kore içeceği içiyoruz. Artık hayat tarzımız değişti arkadaşlar.
Köylü değilik.
Artık hayat tarzımız değişti. Artık bakın doğayı seven birisiyim ben. Torpaklarımıza bakın. Torpaklarımıza torpak. Musa'ya da burada Kore tatlısı içiriyoruz arkadaşlar. Sütlaç falan bize göre değil.
Nasıl Musa?
Güzel mi oğlum?
Musa gel buraya, yakınıma gel lütfen. Gel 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 gel.
Evet Musa Bey, güzel mi? Söyleyin bakalım.
Ben bu bubble'ları çok seviyorum.
Tamam mı oğlum?
Ve içecek de.
Kaç para için bu?
Teşekkür et abi.
Teşekkür ederim Hakan dayı.
Ha.
Hakan. <laughs>
Senin paraları harcıyoruz Hakan dayı, sağ olasın.
Böyle böyle villa yaptırıyor Yasin.
Hakan dayı sağ olasın. Vallahi karamanlım benim ya.
Millet gazinoda kadınlara para yedirir. Senin takipçiler de sana yediriyor.
Evet. Benim hiç hayrım kalmadı artık.
Buraya ne oldu?
Ekmek yemem lazım.
Ne yemen lazım?
Ekmek yemem lazım. Ekmek.
Bakalım ne olmuş eve. Hadi Yasin.
Geliyorum hemen.
Bugün büyük bir değişim var görüyorum Yasin.
Evet.
Üçüncü inşaat günü bugün haftanın. Ya şu kuş seslerine bakar mısınız ya? Evin çatısı gelmiş arkadaşlar ama bence bu ince kısmı, birazcık daha kalın kısmı başka bir zaman gelecek bence. Görüntü şu. Bugün neler olmuş ondan bahsedeyim. Öncelikle burada bir böyle bir şey vardı demirden. Şu şeyler oradaydı.
Evet.
O kalkmış ortadan.
Onlar kalkmış. Bu arada çatının bir kısmı gelmiş. Bu ama bunun üzerine daha bir şey daha üzerine geliyor yani. O da ya yarın ya pazartesi gelecek.
Yatak odamızın çatıda da camı var. O gelmiş bak.
Evet.
Wow.
Aynen.
<laughs> Ya Yasin.
Çatıdaki de aynen şey de gelmiş, cam da gelmiş.
Süper.
Orada bizim giyinme odasının değil mi orası oluyor da? Giyinme odasının camı.
Evet şu. Şu. Böyle çatıda olsun istedim ben.
Şuradaki bölüm. Şu anlık çatı bir kat üstü çıkamıyoruz ama neyse, heyecan olsun.
Çatlayacağım ya.
Aynen.
Bir şey fark ettik. Şu kenar kısım gelmiş bak.
Aynen.
O yoktu geçenlerde sanki.
Yani evin dışı hemen hemen bitti ya.
Evet. Ufak tefek şey.
Dışı hemen hemen bitti.
Şunlar kalmış. Bunlar nereninse artık. Vallahi süper. Sularımız yüzüyor arkadaşlar.
Evet.
Orayı çekmeyeyim.
Hava da bugün burada 30 derecenin üzerinde. Tam yüzme havası. Şurada biliyorsunuz ilk defa söyleyeceğim bunu. Bu sürpriz arkadaşlar. Bu ilk defa söyleyeceğimiz sürpriz. Normalde bunu söylemeyecektim ama bugün söyleyeyim.
Söyle.
Bugün söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi burası bizim biliyorsunuz villamız. Villamızın önünde 9'a 9'a 4 metre bir havuz var. Şimdi burada yüzeceğiz şöyle şu şekilde. Şimdi havuz normal bildiğin çukur bir değil yani. Öyle bir şey değil. Bu havuz kendini temizliyor. Isıtması var. Kışın da girebilirim. Kışın kar mı yağıyor? Gir içine. Gir. Ondan sonra üçüncüsü de içinde led ışıkları var böyle. Orada oturduğun zaman oturmasında ve süper bir led ışıklandırmamız var burada. Süper.
Aynen.
10 numara bir tane led ışığımız var orada içinde. Üstü kapanıyor bu arada. Hani mesela pislik falan gelecek olsa falan böyle üstü kapanıyor. Üstünü kapatabiliyoruz. Bir düğmeye bastım üstü kapanıyor. Yani o şekil bir havuz. Yani normalde bunu söylemem ben ama. Bugün için söyledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün 5. gün inşaatın. Çatıda inşaat yapıyorlarmış bununla ilgili ve havalandırmayla ilgili projeler varmış. Bugün hava 35 derece Belçika'da. O yüzden bugün çatıya başlamayacaklarmış. Pazartesi çatı geliyor. Onu da pazartesi gösteririz inşallah. Arka taraf aynı, o yüzden çekmeyeceğim. Bu vlogu beğenin arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayalım. Yorum da yapın. Unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Haftaya görüşürüz.